Ve evet, herkese selamlar. Şimdi çoklu blok zincirleri birbirine bağlama görevinin önemli olacağını ve blockchain'in kullanımının yaygınlaşmasıyla birlikte bu tarz çoklu zincir projelerine ihtiyaç olabileceğini her fırsatta Chainlink örneğinde olacağı gibi her fırsatta dile getiririm. Şu an bile var aslında, bak yani şu an bile bunlara ihtiyaç var. Mesela sen gittin bir ürünün NFT'sini Ethereum üzerinde yaptın, tamam mı? Çok paralar verdin, bilmem ne, gerçek sanat eserini aldın ama başka zincirde onun kopyasını engelleyebilecek, tabiri caizse blockchain'ler arasında polislik yapabilecek bir zincir henüz yok. Dolayısıyla gelecekte olacağını düşünüyorum. Her neyse, işte buradan hareketle de bu bölümde Algorand'ın hibe programına seçilme şansı elde eden, bir anlamda da kripto piyasasında kendisine bir yer elde eden, Algo ile ortak hareket eden, çoklu zincirleri birbirine bağlamayı amaçlayan Eywa protokolü çok kısaca şöyle bam bam masaya yatıracağız. Alfa testine katılarak platforma 5 kuruş vermeden, evet yanlış duymuyorsunuz, 5 kuruş vermeden deneyerek daha sonra parayla satılacak tokenlardan ve NFT'lerden erkenden deneyenlerden olmanız sayesinde ve bu video sayesinde aslında ücretsiz kazanabileceksiniz. Adım adım anlatacağım. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil. Başlarken kanala abone olup like tuşuna basmayı unutma. Evet, şimdi şöyle bir ekrana getiriyoruz. Aslında Eywa protokolü Crunchbase profilde var. Buna göre Ocak 2021'de kurulmuş. Evet, burada görüyoruz. 5 Ocak'ta kurulmuş. Şimdi Eywa protokolü aslında daha öncesinde incelemiştik ama şimdi güncellemelerini konuşacağız ve bu süreçte de bayağı bir aslında yol almışlar. Eywa aslında hızlı şekilde blok zincirler arasında çalışan uygulamanı yap, çapraz zincir köprüsüyle token transferi yap ve merkeziyetsizliği, güvenliği artırmak için Eywa Relayers ağına katıl gibi gibi sloganları var. Yani aslında ana görevleri çoklu çapraz blok zincirler. Biz inceledikten sonra tabii Eywa protokol demin dediğim gibi Algo'nun hibe programına falan seçildi. Bizim ilk videomuzdan sonra oldu tabii bunlar. Akabinde de alfa testlerine geçince zaten Cointelegraph'ta da bu yayınlandı. Alfa testine girdi diye. Aslında bak yani gördüğümüz kadarıyla birkaç aydır zaten testte ama şimdi ilk defa geniş çaplı bir teste giriyor ki Nisan sonu Mayıs gibi de bir değişiklik olmazsa mainnet'ine artık ana ağına geçmeyi de planlıyor. Şimdi bu tarafta tabii Stage on Pro sürecinde bu modda Solana Testnet, BNB zinciri testnet'i de geldi. Bu son geldiğimiz noktada www açıklama kısmına linkini eklerim dostlar. Telegram botla puan kazanıp benzersiz NFT'ler ve ücretsiz Eywa token Kazanabiliyorsun ki bu tokenlar daha sonra satılacak. Evet, yani bunun için dediğim gibi açıklama kısmında bir Telegram bot linki ekliyorum. O bota katılıp Ethereum Rinkeby ağında işte BNB zincirinde falan test coinleri alıp test etmen gerekiyor. Her adımda ekstra puan kazanıyorsun. Ne kadar çok puanın olursa o kadar çok kazanma şansı yakalıyorsunuz yani sonuçta bu. Ha, burada neden bedava? Daha sonra parayla satılacak tokenları neden bedava satsın, değil mi? Şimdi bedava dağıtsın. Böyle soru geliyor abi. Yani amaç şu. Olabildiğince farklı use case'ler, kullanım alanları yaratabilmekle olabildiğince insanlara gerçek dünyada olabilecek şekilde mainnet'te karşına çıkabilecek şekilde test ettirmek. Bedavadan aslında test ettirmiyor. Yani İnsanlar denesin, bir sorun var mı, bir şey var mı, bunları görsün ki biz de şimdiden çözelim. Sonrasında ne yapıyor aslında? Sonrasında biz bunları çözelim. Yani mainnet'e sorunsuz geçelim. Olay bu. Dolayısıyla hani senin yaptığın test değerli bir şey. Bunu unutma. O yüzden zaten bu tokenları hediye ediyor. Yani daha doğrusu ödüyor. Evet, bir MetaMask cüzdanı kurmamız gerekiyor tabii Telegram botundan sonra. Bu da zaten tamamen ücretsiz. Sonra zaten buradan download edip Google Chrome tabanlı bir tarayıcıyla bunu yapabiliyorsun. Sonra zaten tamamen test ağında gerçekleşeceği için test tokenlarını platform bize ücretsiz sağlıyor. 5 kuruş ödemiyorsun hiçbir şeye bu videoda. Şimdi MetaMask cüzdanını bağladıktan sonra buradan alabiliyorsun. Yine linki zaten koyacağım alt açıklama kısmına. Ama önce Telegram'dan dediğim gibi başlatmak gerekiyor. Direkt bu siteye girmene gerek yok. Dediğim gibi linki, botun linki açıklama kısmında. Sırasıyla önce Telegram'a gidiyorsun, arkasından MetaMask'ı kuruyorsun henüz kurmadıysan ve sonra da Eywa Protokol'ün alpha test platformuna geliyorsun bu şekilde. Bu şekilde platformu deneyerek daha sonra parayla satılacak tokenlardan ve NFT'lerden erkenden deneyenlerden olmamız sayesinde tamamen ücretsiz şekilde kazanabiliyoruz. Tabii ne kadar kazanacağız falan bunu göremedim. Muhtemelen hani ne kadar kişi test edecek belli bir havuz yapmışlardır. Ona göre dağıtacaklardır diye düşünüyorum. Şimdi kanka ilk test sürecini başlattıktan sonra zaten burada bakın Telegram'ı kurduktan sonra Start Alpha Testing diyoruz. Bizi bota atıyor zaten ama şuradan <coughs> mesela şöyle ben de bunun testlerine girdim. Connect Wallet diyelim, MetaMask diyelim. Buradan seçiyorum. Testnet'e aktaracaktır. Şimdi burada zaten bakın benim history vesaire gelecektir. Burada yaptıklarımız. Şimdi şöyle gelmesi lazım. Neyse yani bakın burada zaten şeyleri görüyoruz. Bunlar test ağında olanlar. Get test token diyor zaten. Buraya atıyor. Mint desek zaten yapacak. Hadi bir daha yapalım. Şöyle mint diyoruz ama ben test ağına dönelim önce. Tabii şey yapmak lazım. Önce Telegram'dan gidiyor olmak lazım. Mint diyelim. Zaten test ağında olduğu için bir işlem ücreti yok. Evet, Rinkeby test ağı onaylı diyorum. Normal Ethereum'da değil. Bakın dikkat edin, test ağında mint ediyor şimdi.
Ben hani böyle bodozlama girdim ama şeyden gelmek lazım. Bakın pending diyor. Neyse, bu canlı canlı yaptık. Bakın view transaction dedi. Tamam, bunu açtık. Bunu yaptık ama dediğim gibi Telegram'dan gitmek lazım. This is testnet transaction diyor. Gerçek transaction değil, değeri yok. Yani parasal anlamda bunun bir değeri yok şu an. Evet, durumlar böyle dostlar. Şimdi bunun için tabii ki de önce Telegram botuna gitmek lazım. Şimdi evet, şöyle bir devam ediyoruz. Başka başka neyi var? Bir pitch deck dokümanı var zaten. İlk test sürecini başlattıktan beri bu dokümanına göre tam 100 binden fazla kişi ilk önceki testlere katılmış. Yani Uniswap havuzu ve çapraz zincirli DEX fonksiyonları, Ethereum, BNB zinciri, Polygon, Avalanche ve Huobi'nin kendi zinciri olan Heco ağlarının test ağlarında test ediliyormuş. Tüm ağlarda transfer işlemleri zaten ücretsiz yapılabiliyor. Algorand dışında da Harmony One ve Near protokolden de hibeler almışlar. ETH Global, Metis Hackathon ve Polygon'un hackathon'unu kazanmışlar. Oralardan ödül kazanmışlar. Buralardan aldığım bilgilere göre. Bakın burada Win'in Hackathon diyor zaten. İşte Metis, ETH Global ve Polygon'un kendi built-in hackathon'unu kazanmışlar dostlar. Evet, devam ediyoruz ve akıllı sözleşmeleri destekleyen hemen her zincirdeki Ethereum, Polygon, CoinEx, BNB zinciri, Neco, işte Avalanche, Solana ağlarına çalışabileceğini ifade ediyorlar. Şimdi bunun dışında nerelerden yatırım almışlar? Partnerlerine baktığımız zaman BR Capital, John Tyners, True VC, RS Squad, Unreal Capital, DGU gibi çeşitli konulardaki platformlarla aslında yatırım demeyelim, işbirliği yaptıklarını görüyoruz. Yani burada partner dediği illa ona geldi, buna yatırım yaptı, para verdi anlamında değil. Hani bir küçük veya büyük bir işbirliği içerisinde de olmuş olabilirler. 30'dan fazla da yatırım şirketiyle görüşüyorlarmış ama bir yatırım yaptı yapmadı gibi bir bilgi yok. Şimdi ekip kalabalık görünüyor tabii. Ha, burada aldığım bilgiye göre Waves, Google, Mailroo, Ledofy, Maps.me gibi platformlarda geçmişte çalışmış insanların Eywa protokolüne yer aldığını belirtiyorlar. Zaten roadmap'ine baktığımız zaman yani şöyle 2021 var burada, 2022 var. Partner olarak da bu arada burada Algorand, Harmony, işte Near protokolü falan da görüyoruz zaten. Bunlar kripto piyasasında bilinen projeler nispeten. Şimdi Q3 2020, Q3 04, Q4 var yani son 6 ay mesela. Burada NFT cross-chain bridge'leri ve trading platformunun gelebileceği yazıyor. Evet, burada da zaten private sale'ler vesaireler falan filan. Evet dostlar, durumlar böyle. Telegram kanalında zaten neredeyse 60 bin kişi olmuş global announcement duyuru kanalı. Daha token'ı yokken, bakın şu an token yok. Yani aslında şey yok, yani böyle borsalarda falan yok. Bence bu bir başarı, 60 bin kişi burada olmak. Muhtemelen önceden yaptıkları test ağlarında verdikleri ödüllerden olabilir bu. İnsanlara sonuçta bir token'ı al sat da değil ama ödüllerle bir para kazanma fırsatı sunuyor olabilirler. Sonuçta durum bu. Tabi borsaya indiği zaman aslında onlara satılabilir. Durumlar böyle dostlar. Yani normalde ne yaparlar? Token'la insanları bağlarlar. Bir para kazanma fırsatı sunmaya çalışırlar.
Burada da aslında hem bu testnet'le hem de belki de bir ürünle insanları çekebilmişler. Bu da bir noktada aslında başarı. Ha, devamında ne olur artı yönde eksi yönde onu zaten zaman gösterir. Bunun dışında bir Telegram kanalları, Twitter kanalları var zaten. Burada da genel güncellemelerden bahsediyorlar. İşte Algo'dan aldıkları destek var mesela. Alpha testi var. Durumlar böyle dostlar. Sonuç olarak para vermeden 5-10 dakikada yani biraz zaman ayırıp test edilebilip daha sonra da satışa çıkacak coinlerden ücretsiz kazanmayı, sınırlı sayıdaki NFT'lerden ücretsiz kazanmayı deneyebilirsiniz. Yani bence hak ediyor. Para vermeden yapılıyor sonuçta. İleride güzel bir fırsat olursa ya ben bunu iyi ki yapmışım diyebiliriz. Evet, link açıklama kısmında görüşürüz. Hoşça kal. Bye.